Merhaba sevgili öğrenciler ve bilim meraklısı yetişkinler. Mucit Laboratuvarı kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi arkadaşımızla birlikte havanın gücüyle bardak yarıştırma sırası sizde. Haydi o zaman havanın gücü deneyine başlayalım. Deneyimizde kullanacağımız malzemeler: şişeye takılmış balon, iki tane karton bardak. Havanın gücünü keşfetmeye hazır mısınız? Şimdi balonumuzu şişenin ağız kısmından şişirelim. Ardından ucundan tutalım ve balonun sönmemesine dikkat edelim. Bir arkadaşımızla yarışa başlayalım. Hangimiz yolun sonuna ulaşırsa oyunu kazanmış olur. Haydi başlayalım. Evet, siz de arkadaşınızla birlikte grup oyunu oynayabilirsiniz. Bir deneyin sonuna geldik. Başka bir deneyde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.